Evet sayın seyirciler, Hustle filmi dün Netflix'te gösterime girdi. Ben de hemen izledim. Şimdi sizin için yorumlayacağım. Adam Sandler'ın başrolünde oynadığı, LeBron James'in de yapımcılığını üstlendiği bir film. Gerçekten müthiş. Stanley Sugarman, Adam Sandler Stanley Sugarman'ı canlandırıyor. Bir basketbol, N B A'de bir basketbol takımı için yetenek avcısı. İspanya'da bir Bo Zere, Bo Cruz adlı bir oyuncuyu, amatör oyuncuyu basketbol basketbolcu olarak yeteneğini keşfediyor ve Amerika'ya getiriyor. Bir hayale dokunuyor, bir yaşama dokunuyor burada Stanley karakteri. Gerçekten müthiş bir hayale dokunduğu için ve onu canlandırdığı için müthiş bir film olmuş. Gerçekten çok güzel bir insan yaşamına dokunuyor ve çok duygusal bir film. Benim, benim duygulandığım sahnelerden biri de Kobe Bryant'ın anılmasıdır. Kobe Bryant'ı iki sene önce e, bir helikopter kazasında kaybetmiştik hatırlarsanız. Birçok N B A oyuncusunu da e, filmde bulacaksınız. Charles Barkley, Shaquille O'Neal gibi isimler de filmde var. E, gerçekten müthiş bir film. E, gerçekten süper olmuş. İzlemenizi tavsiye ederim. Benden bu kadar şimdilik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.